Bir önceki bölümle alakalı çok önemli küçük bir düzeltme ve ekleme. Benim bir sevdiğim vardı ve öldü adlı videoyla alakalı küçük bir düzeltme ve ekleme. Orada bir isimden bahsetmiştim. O isim Hüseyin'di. Onu sarı olarak tabir etmiştim. Kendisi on dört yıldır görmediğim, o olaydan beri görmediğim bir kişidir. Yıllardır yapmadığım bir şey yaptım ki en son bunu yaptım. Beni işletmeye çalışma teşebbüsü olmuştu bunun Facebook'tan. O zaman yapmıştım. Facebook'a onun ismini ve soy ismini yazdım arama kısmına ve çıktı. İsmini soy ismini biliyordum. Videoda, önceki videoda bilmiyormuş gibi yapmamın kendimce sebepleri vardı. Bir kere iğreniyorum yani. Onları hatırlamaktan. Onu ve o diğer insanları. Çıktı. Çıkan şey de bir profil. Profilde de tek bir resim vardı. Tek bir resim. İkinci bir resim daha vardı. Ona tıklanamıyor. Tek bir resim vardı. Tıklanabilen tek resimde ne hikmetse benim videoyu, benim bir sevdiğim vardı, öldü adlı videodan bir gün sonra sabahına atılmış bir resimdi. on beş Ekim tarihine atılmış. Sabahına atılmış bir resim. Ve resimde de saçları siyah olarak gözüküyordu. Yanında da küçük bir kız var. Büyük ihtimalle kendi kızı. Evet, saçları siyah olarak gözüküyor. O düzeltmeyi yapacaktım şimdi. Büyük ihtimalle yıllar içerisinde ya bu saçlarını boyadı ya da ben onu artık yaralarım kabuk bağladığı için ve onu yavaş yavaş unuttuğum için simasını da unutuyorum yani artık yavaş yavaş. Simasını hatırlıyorum da rengini unutuyor olabilirim yani. Sarı mıydı, siyah mıydı, kumralı mıydı tam hatırlamıyorum. Ama o kadar siyah olmadığını da hayal meyal hatırlıyorum gibi yani. Ama net bir şey var ki bize yaptığı kötülükleri, o başta olmak üzere o insanların bana ve bize yaptığı kötülükleri net hatırlıyorum. Bunu net hatırlıyorum. yüzde doksan dokuz ihtimalle videoyu izledin. Kabak gibi belli artık. Resmi hemen ertesi sabahına attın. Bu benim için önemli. Önemli olan buydu benim. Seni insanlara teşhir etmek değildi benim için önemli olan. Şu ihtimal dahilinde de senin kim olduğun bilinemez asla. Sen bildirmedikçe. Kimseler bilemez. Sadece orada yanındaki bir kankan vardı. Bilirse o bilir yani. Başka kimse bilim imkansız neredeyse yani. Ben senin soy ismini zikretmedikçe. Ama küçük de bir burada düzeltmeyi yapayım. O, o devirde orada başka bir e, Sarı Hüseyin varsa o kendi üzerine alınmasın. Bu kişi başka kendini biliyor, bildiğini de gösterdi. Hemen sabahına fotoğraf attı. Saçları da gözükecek şekilde, şapkasız bir şekilde bir fotoğraf attı yani.
Anlatabildim mi? Benim için önemli olan buydu. Ki senin seni teşhir etmek, senden intikam almanın artık bana bir faydası yok. Bunlar benim kabuk bağlamış yaralarım. Ama bir acımdı, sen de anlatmam gerekti ve seni de orada söyledim. Bana bir faydası olmayacak. Gidenleri, benden gidenleri geri getirmeyecek. Ne hayatımı ne sevdiğimi. Öldü gitti bak. Hiçbir şey geri getirmeyecek. Artık bu konuda tek istediğim adalet. Videoyu izledin, bunu biliyorum, idrak ettim. yüzde doksan dokuz ihtimalle. Bu videoyu da yüzde doksan beş ihtimalle şu an izliyorsun. Ne zaman izliyorsan. Artık bitti. Artık cevap vermeye çalışma. Eğer bunun, bu yaptığından başka bir şekilde bir saldırı şeklinde bir hamle yapmaya çalışırsan gerçekten seni teşhir etmek zorunda kalırım. Yapma. Benim zaten bir korkum yok. Bak, siyasi sebepten ötürü beni ambulansa bindirip hastaneye götürecekler. Oradan da belki hapishaneye mi, nereye artık bilmiyorum. Akıbetimi bilmiyorum. Ama öyle bir şey yaparsan dava açmak olur ya da kötü bir söz olur. Ben de karşılığını veririm bunun. Yapma. Sen orada sana saydığım şeyler, evet onlar senin sıfatındı. Onlardan dolayı üzülme. Onlar senin sıfatındı. Onlarla barış. Sen kötü şeyler yaptın. Ve bunun karşılığında ben de orada derdimi dökerken senden de bahsettim. Bunda üzülmene gerekecek bir şey yok. Onlar senin sıfatın. Kendini iyileştirebiliyorsan iyileştir. Bana da iftira attınız hep beraber. Yok işte kendini intihar etti. Ben intihar intihar etmemiştim o zamanlar. Şaka yapmıştım sadece. Bunu çok iyi biliyorsun. Yok deliydi. Deli meli değildim. Ben bir sürü personeli sevk ve idare ediyordum. Ki senin gibi otistikler de dahil. Otistiksin zaten biliyorsun değil mi? Herhangi bir şey, yanlış bir şey yapmana gerek yok. Yapmandan da çekinmiyorum. Yaparsan eğer hakim dahil her yerde senin bana ettiğin kötülükleri anlatırım. Soy ismini de buradan zikrederim. Yazarım yani. Bir tane daha video yaparım. Yapma, yapma, yapma. Geri adım at, yapma. Sadece sen biliyorsun şu an. Başka birinin bilmesinin imkan yok. Senden bahsettiğimi. Bunu açığa taşıma bence. Yapma. Ders al, yapma. Hayatların mahvolmasına sebep oldunuz. Bizim hayatımızı mahvettiniz. Hayatımızı kararttınız.
Bunu iyilik adı altında yaptınız. Kötülük ettiniz. İlelebet, ilelebet sizi affetmeyeceğim. Sonsuza kadar asla affetmeyeceğim. Şimdi unutmaya razıyım. Unutacağım. Ama bana bir saldırın olursa bunu tekrar hatırlayacağım. Ve asla da özrünü kabul etmeyeceğim. İlelebet sonsuza kadar asla gelip benden özür dilemeye çalışma. Hayatının sonuna kadar asla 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 affetmeyeceğim. Sevdiğimi kaybettim. Aklımı da kaybediyordum az daha. Sizlerin yüzünüzden. Öfkeliyim, nefret doluyum ve unutmak istiyorum. Defol git. Onurumla, haysiyetimle, gururumla oynadınız. Sen başta olmak üzere. Bunu bana yaptınız, bu kötülüğü. Bu kötülüğü bana ettiniz. Bu son video. Son video çekmiş olayım. Bu konuyla alakalı. İkinci ve son videoyu çekmiş olayım. Uğraşma. Hiç de bir şey yapma. Yapmana gerek yok. Sen kendin biliyorsun artık. Videoyu izlediğine yüzde doksan dokuz olarak eminim. Sabahına atıyorsun fotoğrafı. İzlemiş olduğunda göstermek için bunu yapıyorsun. Ama ben gene de bunu seni şaşırmadığımı da göstermek için. Rengini hatırlamıyorum ama o iğrenç sıfatını hatırladım görünce direkt. Bu bir ders olsun sana, bir nasihat olsun sana. Seni yıllar önce de nasihat etmiştim. Ta onu tanımıyorken bile. Ufak şeylerle övünme, böbürlenme. Kötülükten yana olma, insanları küçümseme, aşağılama. Yaptığın şeyleri büyük görme. Bunu herkes yapıyor. Bunlar basit şeyler. Şu an yapmıyorsundur da büyük ihtimal. Senin hakkında beni konuşturma, artık yapma. Videoyu izlediğini biliyorum. yüzde doksan beş ihtimalle bu videoyu da izlemiş olacaksın. Ders al ve dur. Tamam. Uzun bir ara öncesi son videomu yapacağım. İmdat İmdat adlı video, yani yaptım daha doğrusu. Yayına girecek de ne zaman bilmiyorum. Evet, şu an itibariyle bir şeyi başaramadım. yüz elli sekiz abone, günde yirmi otuz izlenme. Yavaş yavaş artıyor gibi izlenmeler ama bilmiyorum, abone de artıyor mu artmıyor mu? Onu da takip edemiyorum. Başaramadım ben bu işi. Kaybettim. Uzun bir ara sonra Amacımın artık, amacım artık şöhret değil. Tek amacım buydu. Ona bu videoyu ve önceki o videoyu izletmekti. Tek amacım buydu. Amacım artık şöhret değil. Şöhret olmadığı için artık e, ya para da değil, şöhret de değildi amacım. YouTuber olma sebebim. Ha, olursa iyi olur, ek gelir olur benim için ama şöhret iyi bir şey değil. Çok bilinmek, tanınmak iyi bir şey değil zaten. Bunu söylemiştim. Ee, amacım buydu. Esas amacım buydu yani. YouTuber'lıktaki esas amacım buydu yani. Yoksa ben niye şöhreti isteyeyim? Beni zaten yüzlerce insan tanımış. Yani para, para kolay bir iş. Para gider, her yerde çalışırım. Biraz da kendimi anlatmak, biraz da birilerine bir şeyi duyurabilmekti amacım. Evet. İmdat İmdat adlı videoda görüşürüz.